Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kesirlerde işlemler konusunu işleyeceğiz. Ama kesirlerde işlemler konusuna başlamadan önce sadeleştirme ve genişletme konularına değinelim. Örneğin 1 bölü 2 kesrini düşünün. Siz bu 1 bölü 2 kesrinin hem payını hem de paydasını aynı sayıyla çarparsanız bu kesri genişletmiş oluyorsunuz. Nasıl yani? Mesela bunu 2 ile çarptıysanız bunu da 2 ile çarpabilirsiniz. 1 kere 2 2. 2 kere 2 4 şeklinde yazaraktan bu kesri genişletmiş oluyorsunuz. Yani 1 bölü 2 kesrinin aslında 2 bölü 4 kesrine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bir tane daha yapalım. Mesela 1 bölü 4'ü ele alalım. Mesela her iki tarafı payı 5 ile çarpayım. Ama paydayı da 5 ile çarpacağım. Burada 1 kere 5 5. 4 kere 5 20. Artık burada diyebilirim ki benim 1 bölü 4 kesrim eşittir 5 bölü 20. Ne yaptık? Genişlettik. Sadeleştirme ise bunun tersidir. Mesela 2 bölü 4'ten başlayalım. 2 bölü 4'ten başlayalım. İsterseniz çok basit bir mantıkla şöyle düşünebilirsiniz. 2'yi 2'ye böl 1, 4'ü 2'ye böl 2. Artık bölünecek bir sayı kalmadığı için 1 bölü 2 olarak yazabilirsiniz. Eğer bu anlatımdan anlamadıysanız 2 bölü 4'ü şu şekilde yazarsınız. Dersiniz ki 2 çarpı 1, 4'ü de 2 çarpı 2 şeklinde yazarsınız. Buradaki ikiler birbirini götüreceği için bizim 2 bölü 4 kesrimiz 1 bölü 2'ye eşittir diyebiliriz. Aynı şekilde şu işlemi tersten yapalım. Orada da ne vardı? 5 bölü 20 vardı. Genel olarak sorular çözerken artık böyle sadeleştireceğiz. 5'i 5'e böleceğiz 1, 20'yi 5'e böleceğiz 4. O zaman 1 bölü 4 diyeceğiz. Ya da Ne diyeceğiz? 5 çarpı 1, 5 çarpı 4 diyeceğiz. Buradaki 5'lerin de birbirini götürdüğünü göz önünde bulundurursak bizim 5 bölü 20 kesrimizin aslında sadeleştirilmiş hali 1 bölü 4'tür diyeceğiz. Bu kavramları gördükten sonra şimdi kesirlerde toplama ve çıkarma işlemlerine bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kesirlerde toplama çıkarma işlemleriyle başlayalım. Örneğin 3 bölü 6 kesri ile 2 bölü 6 kesrini toplayalım. Normal şartlarda paydalarının eşit olması sebebiyle buraya 6'yı aynen yazıyorum ve bunları tek tek topluyorum. 3 ile 2'yi topluyorum ve buradan bulduğum sonuç 3 ile 2'yi toplarsak 5 oluyor. Sonuçta 5 bölü 6 olarak bulunuyor. Tabii ki kesirlerin paydaları eşitken bu işlemleri çok daha rahat yapabiliyoruz. Bir tane de çıkarma işlemi yapalım. Mesela bunun bir de çıkarma işlemi olsun. 3 bölü 6'dan 2 bölü 6'yı da çıkarmış olalım. Yine paydaların eşit olması sebebiyle paydayı aynen yazıyorum ve üstteki işlemi aynen buraya aktarıyorum. Eksi işlemini aktarıyorum. 2'yi aktarıyorum ve burada 3'ten 2 çıktığı zaman 1 kalacaktır. Ve bu 3 bölü 6 eksi 2 bölü 6 işlemin sonucunu 1 bölü 6 olarak buluyorum. Peki sevgili arkadaşlar, paydalarımız eşit değilse ne yapacağız? Paydalarımız da eşit değilse paydaları eşitleyeceğiz. Örneğin bir örnek daha yapalım. 1 bölü 4 kesri ile 3 bölü 8 kesrini toplayalım. Normal şartlarda paydalarımızın eşit olmaması sebebiyle öncelikli olarak payda eşitleme işlemi yapacağız. Ne yapabiliriz? Bu 4'ü 8'e dönüştürebiliriz mesela. Ne yapacağız? 2 ile çarpacağız. Çarpalım. 2 kere 1 2. 2 kere 4 8 artı bir de burada ne vardı? 3 bölü 8. Artık istediğimiz seviyeye geldi. Paydalar da eşit olduğuna göre paydayı aynen yazıyorum. Üstleri de topluyorum. 2 artı 3 eşittir 5 bölü 8 olarak gösterebiliriz. Peki bunu bir çıkarma işlemi olarak düşünsek ne yapmamız gerekirdi? Mesela o zaman da diyelim ki başka bir şey olsun.
3 bölü 8 eksi 1 bölü 4 şeklinde bir işlem isteseydi bize ne yapacaktık? Yine payda eşitleyecektik. 2 ile çarpalım. Önce bunu yazalım. 3 bölü 8'imi yazdım. Eksi işaretimi yazdım. 2 kere 1 2. 2 kere 4 8 diyeceğim. Artık paydalarımız eşitlendiğine göre paydayı aynen yazacağım. Ve üstteki işlemi aynen buraya aktardıktan sonra sonucu 1 bölü 8 olarak bulacağız. Mesela bize 1 eksi 3 bölü 4 işleminin sonucu nedir diyor. Burada ne yapacağız? Bakın burada bir detay bilgi vardır. Eğer bir sayı kesir olarak ifade edilmemişse biz bunun paydasını hep 1 kabul ederiz. Yani gizli bir kesir çizgisi çizeriz. Buraya bir gizli 1 varmış gibi düşünürüz. Ve 1 bölü 1'den 3 bölü 4'ü çıkartırsak işlem ne olur şeklinde yorumlamalıyız. Zaten bu şekilde gördükten sonra ne yapacağız? Paydalar eşit olmadığı için paydaları eşitleyeceğiz. Yani 1'i eğer ben 4 ile çarparsam bunun da paydası 4 olacaktır ve ben işlemi rahatlıkla yapabileceğim. 4 kere 1 4. 4 kere 1 4. Aradaki eksi işaretini koydum. 3 bölü 4'ü buraya yazdım. 4'ten 3 çıktı. 1 kaldı. Payda olan 4'ü de aynen aktarmış oldum. Şimdi bir tane daha yapalım. Bu sefer de 5'ten yine ne çıkaralım? 1 bölü 8 çıkaralım. Normal şartlarda 5'i bir doğal sayı olarak tanımlayabiliriz. Tam sayı olarak tanımlayabiliriz. Ama paydası yok. O zaman burada gizli bir 1 varmış gibi kabul ediyorum. Ve 8'e eşit olması için 8'e çarpıyorum. 8 kere 5 40. 8 kere 1 8. Eksi işaretini koyuyorum. 1 bölü 8'i aynen buraya aktarıyorum. Paydalarımız eşit olduğuna göre artık 40'tan 1'i çıkarmak kalıyor bize. Buradan da 39 bölü 8 olarak hesaplarız. Evet. Şimdi de tam sayılı kesirler arasındaki toplama çıkarma işlemlerine bakalım. 2 tam 5 bölü 6'dan 1 tam 3 bölü 6'yı çıkarırsam ne bulurum demiş. Bakın tam sayılı kısımlar buraları mı? Evet. Bunları kendi arasında çıkarabiliriz mesela. Parantez açayım. Burada ne var? 2.
Burada ne var? 1. Burayı bu şekilde hallettim. Şimdi kesir çizgimi çiziyorum. Bu iki kesirin de paydaları eşit midir? Evet, eşittir. O zaman eşit olan halini buraya yazıyorum. 5 ve 3 mü kaldı? 5 eksi 3 diyorum ve devam ediyorum. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. 5'ten 3 çıktı. 2 kaldı ve 6'yı da aynen aşağı yazdığımda işlemimizin sonucu 1 tam 2 bölü 6 olarak bulunabilir. Peki bizim paydalarımız eşit olmasaydı ne yapacaktık? Paydalarımız eşit olmadığı durumda da bir örnek yazdık buraya. Öncelikli olarak paydaları eşitleyeceğiz. Peki 4 ve 5 sayıları hangi sayıda eşitlenir? Bunların ikisinin eşitlendiği sayı 20'dir. Yani 4'ü 5'e çarparsam 20 olur. Buradaki 5'i de 4 ile çarparsam 20 olur. Şimdi yan tarafa bunun çarpılmış hallerini aktaracağım. Önce 2 tam aynen yazayım. 2 tamı herhangi bir şeyle çarpmıyorum. O aynen duruyor. 5 kere 5 25. 5 kere 4 20. Aradaki eksi işlemini koyuyorum. Şuradaki 1'i aynen aktarıyorum ve çarpmaya devam ediyorum. 4 kere 3 12. 4 kere 5 20 diyorum. Ve burada tam sayılı kısımları birbirinden çıkartıyorum. Ve devam ediyorum. Paydalar eşitse artık paydaya tek bir 20 yazabiliyorum. Devamında da 25 eksi 12 diyebiliyorum. Ve buradan şuraya geçelim. Sığsın. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. 25'ten de 12 çıkarırsanız 13 kalır. Ve işlemin sonucunu 1 tam 13 bölü 20 olarak bulabiliriz. Evet. Şimdi bir sorumuz var. Boyu 5 tam 3 bölü 4 birim olan bir bitkinin boyu 2 tam 1 bölü 2 metre kısaltılırsa bitkinin boyu ne olur? Başlangıçta 5 tam 3 bölü 4 metreymiş. Daha sonra 2 tam 1 bölü 2 metre kısaltmışlar. Son boyunu soruyor. Ne yapacağız? Birbirinden çıkaracağız. Yani 5 tam 3 bölü 4'ten 2 tam 1 bölü 2'yi çıkartacağız. Ama çıkartmadan önce dikkat etmemiz gereken bir şey var. Nedir? Paydalarımız eşit olmadığı için bunu 2 ile genişlettiğimizde istediğimiz sonuca ulaşacağız. Ve burada 2 kere 1 ne olacak? 2 olacak. 2 kere 2 ne olacak? Artık 4 olacak. Devam ediyorum.
Tam kısımları kendi arasında çıkartabilirim. Yani 5 eksi 2 diyeceğim. Kesir çizgimi çizeceğim. 3 ve 2'yi burada 3 eksi 2 diyeceğim. Paydayı da aynen yazacağım. 5'ten 2 çıktı. 3 kaldı. 3'ten 2 çıktı. 1 kaldı. 3 tam 1 bölü 4 olarak hesaplarız. Yani bitkimizin son boyu 3 tam 1 bölü 4 metredir diyebiliriz.